üç puan iyi. Gayet moral verici. Özgüveni biraz daha yukarı artırıcı. Ama tabii oyun içerisinde konuşacağımız eksik olan çok şey var. Fakat genel anlamıyla galip gelme ise önemli, değerli. İlk yarı e, top bizdeyken daha üretken. Golü bulan, hatta iki golü bulan ama bir tanesi yoruma açık enteresan bir pozisyonla karşı karşıya kaldık. E, bu tip maçlarda, özellikle evimizde oynadığımız maçlarda bu kadar rakip sahada oynarken üçüncü bölgede işte final pasları biraz daha dikkatli olabilsek box'ın içerisinde ikiyi üçü bulma şansımız oldu açıkçası. Ama ön alan baskısıyla ilgili ilk yarının ilk, ilk bölümünde iyi değildi bana göre. İkinci bölümü bas, baskına çekme iki, iki şekilde e, baskıya hazırlanmıştık. İkinci bölüm daha iyi oldu. Rakibin geçişiyle ilgili bence yine çok az, hatta yok denilebilecek kadar e, pozisyon vermedik. İkinci yarı uzun toplar ve seken top, karambol ve korner haricinde yine oyunun e, genel hatlarıyla bir e, rakibin üstünlüğüne üstünlüğüyle karşılaşma. Üç maçtır açıkçası böyle. Fakat özellikle beklediğimiz anlara düştüğümüzde ki ikinci yarı bu yine çok oldu. Hızlı hücuma çıktığımızda bunları çok net bir şekilde bu kadar tecrübeli iyi oyuncular bunları çok rahatlıkla skora çevirmeliler. Bu konuda eksimiz var açıkçası. Fiziksel bazı oyuncularım da hala var. Ee, ama genel hatlarıyla hızımızın düşmesi, top bizdeyken ki olumsuz kurduğum cümlelerin bir kısmı özgüvenle alakalı bir şey. Daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Moral oldu bize, çok iyi oldu bizim için. Şimdi haftaya e, Samsun maçı, daha sert bir takım, daha tehlikeli bir takım. Ligin sert takımlardan bir tanesiyle oynayacağız. İnşallah onu da kazanıp milli araya girmek istiyoruz. Ee, oyuncularıma teşekkür ederim. Herkesin yüreğine sağlık. Camiaya hayırlı olsun diyeyim. Abi, inan iyi oyuncu arıyoruz. Aynı senin düşündüğün gibi biz de çok düşünüyoruz. Yeter ki iyi oyuncu olsun ama iyi oyuncu buldun mu genç alamıyorsun, gelmiyor. O dediğin oyuncu, yani öyle bir noktaya geldim, yani net söyleyeyim yani. Çok fazla. Ben dün akşam yine oyuncu seyrediyordum ya. Benim normalde bütün planlarım evet tamam var ama oyun oyunla ilgili başka şeyler belki çok daha detay düşünmem gerekirken ben yine gece sabah yine kalktım gene oyuncu izle, izliyordum. Herkesin isteği var bu konuda. Yani o düşündüğünüz şeylerin hepsini başkanımız biz hepimiz düşünüyoruz, düşünmeye çalışıyoruz. Ama inanın istenilen koşullar oluşmuyor. İnanın buna. Çünkü yaşadıklarımı anlatıyorum ben size. Yani benim, benim belki bu hayattaki tek